Hemen gelin. Ben bu gece öldürüyorum bu hayvanı baba.
Lan Batu neredesiniz?
Geç mi kaldık? Biriniz bir şey söyleyin bana.
Arka Sokaklar kendinizi arka sokakların ihanetle örülü ve barut kokan gölgelerine doğru ruh sarsıcı bir inişe hazırlayın. Efsanevi ekibin gizemi volkanik bir gerilim zirvesine ulaşırken, anlatı hiyerarşisi çok daha sert ve sürükleyici bir gerçekliğe evriliyor. Meselenin sarsıcı gerçeği şu ki, İstanbul sokakları, hayran kitlesini şoktan felç edecek yüksek hızlı, Hikoveloji, bir dramaya tanıklık etmek üzere. Eğer kahramanlarımızın hayatta kalması için haykırıyor ve ekibin kalıcı olarak tasfiye edilmesini, Permanent Liquid'in, reddediyorsanız, hemen beğeni butonuna basın ve abone ol bildirimlerini ateşleyin. Bu başyapıta olan desteğinizi, yorumlarda titanyum değerindeki fikirlerinizle sayfamızı adeta bir destek tufanına boğarak göstermenizi istiyoruz.
Yoklasan seven hundred thirty-four.
Bölümle ilgili yüksek hızlı istihbarat, toplulukta şimdiden şok dalgaları yaratıyor. Durumun sarsıcı gerçekliği kalp durdurucu cinsten. Ali ölüyor mu? Sevgili Ali'miz, arka sokaklardaki rolünü kalıcı bir tasfiye ile sonlandırıyor mu? Ekiple yırtıcı Cevher arasındaki ölümcül sınavı, Lethal Gauntlet, çevreleyen gizem, yerel bir çatışma cehennemine dönüşüyor. Dahası, Adem Ağa'nın yüksek riskli manevraları dizinin dramatik D N A'sını yeniden tanımlamak üzere. Reytingleri küle çevirmek için kadroya kimler katılıyor ve yayın takviminden kimler yakıp yıkılmış, Scorched Earth, bir veda ile ayrılıyor. Destan, sezon sonunda topyekün bir dağılmaya mı ulaşıyor? Gerçeği sizin için maskesinden arındırdık. Unmasked. Yeni yayınlanan fragmandaki nefes kesici kader dönüşü, Ali'nin yırtıcı cevherin pençelerine düştüğünü, ancak saf irade gücüyle titanyumdan bir kaçış gerçekleştirdiğini gösteriyor. Ruh sarsıcı bir anda, hayatta kaldığını Rıza Baba'ya bildirmeyi başarıyor. Ancak soru hala baki, sırada onu hangi katastrofik olay bekliyor? Ekip, kardeşlerini kurtarmak için yüksek hızlı bir operasyon başlatıyor. Fakat anlatı hiyerarşisi izleyicileri nefessiz bırakacak devasa bir ters köşeyle paramparça olmak üzere. Önceki analizimizde maskesini düşürdüğümüz gibi, Cevher henüz yasal bir tasfiyeyle karşılaşmayacak. O, sokakların huzurunu küle çevirmeye devam eden yırtıcı bir doğa gücü olmaya devam ediyor. Sarsıcı gerçek şu ki, yedi yüz otuz üç bölümün Ali'nin oğlunu kurtarmak için kendini feda ettiği final sahnesi, sadece yerel bir cehennemin başlangıcıydı. Cevher, Ali ve Mesut'u içeren yaklaşan olaylar, dizinin geleceğini temelden yeniden tanımlayacak. Bu yırtıcı üçlü, volkanik bir gerilim zirvesinin merkezinde olacak. Adem Ağa, kötünün hayatta kalmasını sağlamak için muazzam bir baskı uygulayarak, Cevher için titanyum bir kalkan gibi ortaya çıkacak. Adem Ağa'nın geçmişinin biyolojik gerçekliği maskesinden arındığında, o artık ana şer odağı haline gelecek ve bu da Candan Müdür için felaketle sonuçlanan bir duruma yol açacak. Kadronun tamamen dağılacağına dair söylentilere gelince, hayran kitlesi soruyor.
Ali gerçekten gidiyor mu? Yüksek hızlı istihbarat, nefes kesici bir geri dönüşe işaret ediyor. Ali, Cevher'den kaçtıktan sonra Balaban'ı yakalasa da, Cevher'in geçmişteki yüksek riskli bir borca sadık kalarak Balaban'ı kurtarmasıyla anlatı hiyerarşisi tekrar değişiyor. Bu ölümcül sınava rağmen gerçeği unmaske edebiliriz. Ali ölmeyecek ve arka sokaklardan ayrılmayacak. Ancak Cevher, Ali'yi ekibin sadece yakıp yıkılmış, Scorched Earth, bir sessizlik bulacağı gizli bir yere götürerek yüksek hızlı bir kaçırma planı organize edecek. Ali'yi arama çalışmaları yerel bir çaresizlik cehennemine dönüşecek. Ayrıca Aylin'i çevreleyen ruh sarsıcı nostaljiye de değinmeliyiz. Geçtiğimiz günlerde Arka Sokaklar ekibi, Aylin'in de yer aldığı Titanyum bir yeni yıl kutlama fotoğrafı paylaştı. Bu durum hayranlar arasında, karakterin ölümden geri dönüp dönmeyeceğine dair volkanik bir umut patlaması yarattı. Sarsıcı gerçek şu ki, bu durum yürek yakıcı. Özlem Çınar'ın canlandırdığı Aylin, yedi yüz on.
Bölümde şehitlik mertebesine ulaşmıştı.
Fotoğraflarda yer alması, iki bin yirmi beş inç mirasına bir saygı duruşuydu. Yüksek hızlı bir dönüşün işareti değildi. Biyolojik gerçeklik şu ki, Aylin gitti ve diziden ayrılışı kalıcı bir tasfiye olarak kalmaya devam ediyor. Eş zamanlı olarak sosyal medya, yedi yüz kırk bölümde Selin için yakıp yıkılmış bir veda söylentisini yayıyor. Setten gelen yüksek hızlı istihbaratı analiz ettik ve bunun asılsız bir alarm olduğunu maskesinden arındırabiliriz. Bu iddiaların hiçbir biyolojik gerçekliği yok. Oya Okar yasal veya anlatısal bir tasfiyeyle karşı karşıya değil ve ekibin titanyum direği olmaya devam edecek. Adaletin efsanevi avcılarının geri dönüşüne gelince, hayran kitlesi Engin Müdür'ün dönmesini talep ediyor. Sürpriz ayrılışı ve geçen sezonki kısa, yüksek riskli konuk oyunculuğunun ardından, yüksek hızlı istihbarat İlker İnanoğlu'nun yeni yıl arasından sonra destana yeniden katılacağını gösteriyor. Volkanik dönüşünün kesin bölümü henüz netleşmese de, yirmi.
Sezonda anlatı hiyerarşisini sağlamlaştırması bekleniyor.
Sarsıcı gerçek şu ki, Arka Sokaklar henüz en patlayıcı aşamasına ulaşıyor. Karakterler sırlar ve baruttan oluşan ölümcül bir sınavla karşı karşıyayken, her sadakat atomu test ediliyor. Bu destan, sadece titanyum yürekli olanların dayanabildiği bir hayatta kalma biyolojik gerçekliğidir. Yeni bölümü beklemek sadece teknik bir gecikme değil, hikayenin gerilimini volkanik bir zirveye taşımak için kullanılan yüksek hızlı bir stratejidir. Ali'nin fedakarlığının şokunun ardından bekleyiş, dramatik etkiyi sadece artıracaktır. Sırlar maskesinden arındırılacak ve büyük hesaplaşmalar efsanenin geleceğine yön verecek. Bu, dizinin mirasını tanımlayacak olan büyük kırılmaların başlangıcıdır. Daha fazla patlayıcı güncelleme için tetikte kalın ve bu yüksek hızlı gizemin derinliklerine inerken hayran ordumuza katılın. Bu destan sönmeden kalmaya devam ediyor. Bir sonraki güncelleme için tetikte kalın.